Bizim eve hoş geldiniz. Tahmin edeceğiniz üzere konumuz leş kaktüs. Yaz biterken, sonbahar yaklaşırken çiçek bakımlarına biraz daha ağırlık vermemiz gerek. Bu arada size güzelim açmış olan leş kaktüsümü tanıştırmak istedim. Kendisi Stapelia orbea variegata oluyor. Bilinen adıyla da leş kaktüs. Bir diğer adını da yenilerde öğrendim. Damat bohçası diyorlar. Sanıyorum açmamış çiçeklerinin bohça şekline benzemesi sebebiyle damat bohçası deniyor. Bence en güzel isim de damat bohçası olmuş. Çünkü leş kaktüs güzel çiçeklerine hiç yakışmıyor bence. Çok da kolay bir bitki. Onun hakkında bilgi vermek istedim. Herhangi bir dalını boğum yerinden kırıp toprağa diktiğiniz zaman oradan kendi kendine tutunabiliyor. Bakımı ile ilgili hiçbir zorluk yok. Sulaması ile ilgili diğer kaktüs ve sukulentlere göre, benim tecrübelerime göre biraz daha suyu seviyor. Ama susuzluğa da bir o kadar dayanıklı. Ee, soğuklara karşı dayanıklılığı hakkında şu an çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü geçen yıl ben de biliyorsunuz ki yoktu leş kaktüs. Almamak için de çok direnmiştim. Ama e, bir şekilde beni buldu bunlar. Oradan geldi, buradan geldi. Leş kaktüs sahibi oldum ben. Çok özel bir toprak istemiyor. Bahçe toprağında da yetişiyor, torf toprakta da yetişiyor, sukulent kaktüs toprağında da yetişiyor. Özel bir toprak tercihi yok sağ olsun. Dediğim gibi bakımı kolay, üretimi kolay, sevmesi zevkli. Çok kolay bir tür olduğu için ben gerçekten çok sevdim. Bunca zamandır neden edinmemişim diye hayıflanmadım değil doğrusu. Bu bitkiyle ilgili söylenebilecek çok fazla şey yok bakımı kolay olduğu için. Ama yine de sormak istediğiniz herhangi bir şeyi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Seve seve cevaplarım elimden geldiğince, aklımın yettiğince. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.